Gaming Late at Night. All Home Alone diyor. Evde yalnız başına. Hadi bakayım oğlum. Adamım ah, gerçekten acıktım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Karşınızda Gaming Late at Night. Sevgili YouTube Billur Aktaş Billur yollamış, demiş ki beni de götür reis. Vallahi abi <laughs> bakalım. Adam gerçekten açım diyor. Kısa bir korku oyunu. Yaklaşık bir büyük ihtimalle 10 dakika sürecek falan. Bir korku oyunu. Hepiniz hoş geldiniz. Eğer bu tarz korku oyunlarının daha fazla gelmesi istiyorsanız YouTube videosunu izleyecek olan arkadaşlar beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hadi bakalım. Bayağı bir vakit geçti diyor bir şey yememin üzerinden. Biraz atıştırmalık böyle işte cornflakes tarzı atıştırmalık güzel gider diyor. Cereal. Okey, hadi bakalım. Cereal neydi tam olarak Türkçesi? Cornflakes olarak al. Oo, bu ne oğlum, sensitivity ne kadar düşük. Dur, arttırdım, DPI'yi arttırdım mouse'u. Tamam. Biz şimdi bir oyuncu muyuz? Biz bir oyuncu yayıncı mıyız arkadaşlar? Biz bir oyuncuyuz galiba. Küçük bir yatağımız, kütüphanemiz var burada. Hadi bakayım oğlum. Burada daha çok böyle PlayStation oyunları falan beklerdim. Bilgisayar oyunları falan böyle kutulu. Neyse. Bilgisayarımız bu. Şimdi bunda bir 2080 vardır arkadaşlar yani. O 500 lira bağıştan sonra <laughs> bir 2080. 2080'e kadar oğlum şu an fiyatı. Sandalyeye bak. Ha. <laughs> Düğün sandalyesinde oyun oynuyoruz ha. Hadi bakayım oğlum. Tamam, buraya girebiliyor muyuz? Giremiyoruz abi. Burayı da açtık ışığını. Oğlum oyun bayağı gerici bu arada ha. Bir şey değil mi? Atmosferi falan gerici bu arada, grafikleri. Okey. Buranın ışığını açalım. Aa. Mutfağın ışıkları neden yanmıyor? Power şey güç kaynağına bir şey mi oldu diyor. Basement'taki. Basement'ta şey işte. Depodaki. Depo işte garajdaki. Artık her neyse. Bodrum'daki. Bodrum ha. Ah lanet olsun. Kontrol etmeliyim. Sadece birazcık atıştırmalık istemiştim. Bodrum nerede abi? Bodrum'a da gittik beraber.
Şemsi, 5 lira.
Şemsi 5 lira yollamış.
Bu donate de Sungur Reis'e gelsin, simit ayran alır kendine.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın Şemsi'cim. 5 lira bağışın için. Bodrum'a da gittik beraber. İstanbul'da da yaşadık. Bodrum'a nereden gideceğiz baba? Ha bura Bodrum, okey. İlginç, sadece mutfağın ışığı yanmıyor. Şarteller artmış galiba mutfağın. Mutfağın şartellerini arttırmışız arkadaşlar galiba. Bizim Bodrum bu kadar dağınık mı?
Kitchen. Second floor. Okay, exterior house, kitchen, living room, basement. Okay, kaç tane oda var? 2, 4, 5 tane oda var. Let's go. Bugün de doyduk ha, iyi geldi. Sungur, hadi oğlum iyisin, simit ayran parası çıksana ha. Şş. Ben havyarımı yerken sen simit ayranla birlikte falan. <laughs> Fransız oldum artık ben. Fransız bir... Abi sen kimsin? Ayıptır sorması. Niye? Var o. Hocam bir sorun mu var? Lan ne oluyor oğlum? Mouse niye birden böyle dönüyor? Manyak manyak şeyler oluyor. Okey. Okay, now I need to get some cereal diyor. Cereal'ımız nerede babacım? Buzdolabında nerede olacak? Süt. Tamam dur önce tam sütü de aldık. Cereal'ımız nerede baba? Cereal killer. Bak kelime oyununa bak. Bak. Şş, bak. Şş, bak. Gevrek katili bak bak. Hadi bakayım oğlum. Gevrek denebilir aslında ya Türkçesi. Ya, gevrekten simit anlamayın da. Babuş. Cereal nerede babuş? Babuş. Aa burada. Tamam. Okey. Yukarı çıkalım da birazcık daha oyun oynayalım diyor. Babuş ne yapıyorsun? Oğlum orada adamın öyle durması benim çok hoşuma gidiyor. Neyse ışıklar açık kalsın. Işıklar açık kalsın. Bak bu odada bir şey var ha. Bu oda oyunun sonu bu arada. Allah tamam okey. Aha oyun oynayacağız hadi bakayım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Niye bir anda ışıklar gitti? Hayda. Flashlight için F'ye bas. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Yine şartelleri kontrol etmeye mi gidiyoruz? Harbi yanmıyor ışıklar. Bakayım. Vallahi yanmıyor ışıklar. Hadi bakayım oğlum. Sıçtığımızın kanıtıdır arkadaşlar bu. Dışarıdaki adam bir şey yaptı değil mi kesin? Kesin dışarıdaki adam bir şey yaptı. Allah kahretmesin. Agam bir basement'a gidelim. Bir şartellere bakalım. Basement'ta kesin bir şey olacak. Allah kahretmesin. Şartel. Aha açtım tamam. Hayda. Shift'e basarak koşabilirsin diyor. Şemsi bilir yollamış. Bakacağım abi. Bakacağım. Şu an DPI'm çok fazla olduğu için. Baldi. Baldi mi lan bu? Hocam kolay gelsin. <gasps> Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Bir şey geliyor. Öldük, öldük, öldük. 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 <gasps> Okey. Ha ölmemiz mi gerekiyordu?
Okey, C Sharp'la yaptığı ilk oyunmuş diyor bu arada. Ha, C Sharp öğrenmeden bile yaptığı ilk oyunmuş diyor. Okey, ilginç. İlginç. Güzel. İlk oyuna göre. Hoş. Grafikleri hoştu. Gericiydi. Kısa bir korku oyunuydu. Hemen bir bakalım. Ben o sesi bir yerde hatırlıyorum. Vallahi abi gerdi. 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 Bal diye benziyordu bu arada, değil mi? Bal diye benziyordu bu arada. Gevreğin kokusunu aldı. İzmirli değil mi öyle? Ah, Şemsi bilir yollamış, demiş ki Sungur parayı geri at, ben ne yiyeceğim la şimdi demiş. Hayda oğlum. Adamın parası kalmamış. Sungur at oğlum şu parayı. Bu ikinci oyun sayılmaz yalnız bu arada. İkinci oyun değil zaten bu. Biz dördüncü oyun şu an bu oynadığımız. Puppet Combo'nun Stay Out of the House oynasa. Abi onu oynamak istiyorum ama çok gerici, çok korkunç. Aşırı korkunç Stay Out of the House. Çok korkunç, ben oyunu oynayamıyorum ya. Bir de benim yön bulma yetim olmadığı için arkadaşlar o tarz oyunları oynayamıyorum ya. Mesela geçen işte şey oynadık. Neyin adı? Hana.
Emre alt çizgi Ice, 100 lira. Abi public talk yapıyor musun? Baya severek izliyorum seni, sohbet etmek isterim bir ara karşılaşırsak idinozus diyez işareti 9820.
Abi olur, ederiz sohbet. Teşekkür ederim 100 lira bağışın için. Arada Discord'da böyle sohbet yapıyoruz. Çok nadir de olsa, ayda bir de olsa yapıyoruz. O zaman gelirsin abi, şey yaparız. Konuşuruz. Censel bir yollamış, demiş ki abi takipçiler Don't Starve Together oynar mıyız? Oynarız. Neden olmasın, oynarız. Ama şu yakın zaman içerisinde, çünkü şu an Don't Starve Together hiç oynayasım yok. Bir ara yapacağım ama. Hadi sözüm olsun. Bir ara takipçilerle şey yapalım.